Söyle Adem.
Cihangir abi, ben geldim. Futbolcu Hakan'ın evinin önündeyim abi.
Tamam, gelmek üzereyim. Etraf nasıl?
Sakın abi, hareket yok. Site uykuda diyeyim ben sana. Şu herifi Katarlılara hayırlısıyla sataydık da derdi tasası bitseydi. Abi hoş geldin. Bu denyo maçtan sonra getirmiş kızı. Bir saat kadar oluyormuş kapıdakiler dedi.
Kameralar.
Varmış abi. Ayda bir siliyorlarmış. Çorumlu ne örüyorsun ortağım?
İyidir Adem abi.
Az biraz lafladık abi bu oğlanla. Yani Çankırı, Çorum buralar hep yakın yerler. Bu oğlan varmış girerler iken.
Hangi blok?
B blok on beşinci kat abi. Buradan abi. Pardon abi. Kayıtları çıkışta alacağım abi. Çankırı, Çorum, cibime korum dedim abi.
Ha Cihangir abi, durum felaket. Cehennem yaşıyorum. Her şey finished oldu. Film gibi. Acayip saçma.
Şşş, tamam sakin.
Lan ceset nerede?
Abi ceset demeyin ya. Dünyam karardı.
Kalk ayağa.
Başka kamera var mı koridorda?
Was? He var abi. Intelligent bina bu. Çok akıllı.
Senin aklını severim, geç içeri.
Yürü lan, yürü, yürü. Obel.
Adem, şu kızın eşyalarını topla.
Buyur abi. Baş üstüne abi.
Şu bana bak. Siz kulüpten çıkarken sizi gören oldu mu?
Ya abi. Lidya oradadı.
Fotoğraf çektirtmişler abi. Lan kimseye gönderdi mi?
Ya bana gönderdi.
Hatıra mahiyetinde tabii.
Sen ne zamandır tanıyorsun bu kızı?
Abi biz daha yeni tanıştık. Bizim ilişki falan yok. Benim elim daha kızın eline değmedi. Cihangir abi, imdat. İş ve vallahi ben bir şey yapmadım.
E nasıl öldü oğlum bu kız?
Abi ben banyoya gittim. Ben geldim, kız yatıyor böyle.
Ee?
Ve ölmüş. Nein.
Lan nasıl ölmüş?
Abi ben bilmiyorum ya.
Abi darp izi falan yok ha.
Abi kavga falan yok. Ne kavgası? Benim transfer var. Bu kız bana WhatsApp'tan mesaj attı. Ben de ona yazdım. Dedim ki golüm sana. Für dich.
Lan Hakan, kız ölmüş. Sen ne anlatıyorsun bana?
Keine Ahnung. Geldim ölmüş ya.
Lan bu kız ölüm ölü değil. Ayıltın şunu.
Tabii abi.
O ne Adem?
Eter abi.
Eter'in sende ne işi var Adem? İşini yap Adem.
Baş üstüne abi. Lan sen bu zilliyi bana diri diri mi gömdürecektin lan?
Abi büyüksün. Ah, super. Super.
Kızı hastaneye götür.
Baş üstüne abi. Lan sen de benimle geliyorsun. Bu gece otelde kalırsın.
Gut abi. Doch. İstersen tesislerde kalırım.
Oğlum nerede kalıyorsan kal. Gözüm görmesin seni. Adem, kamera kayıtlarını al, tamam mı? Kız burada ölmedi, hastanede ölür.
Abi rahat ol, ölmez bu kız. Gımıl gımıl yemin ediyorum. Şişt, bacım memleket nere? Hallediyorum abi. Gel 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 gel. Gel. Bakayım.